Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Hocam ve 17 Mart 1923 tarihinde Atatürk'ü, bugünse Baştürk'ümüzü misafir eden değerli Mersinliler. Sizlere Hacı Bektaş-ı Veli'nin diyarı Nevşehir'den ve çok kıymetli Arife anamızdan sevgi, selam ve muhabbetler getirdim. Mevlana, Aşıklar Sultanı, marifet nurunun aynası, gönüllerde ebediyete kadar ölmezlik sırrına eren büyük veli, Kur'an'ın bendesiyim diyen hakikat kölesi, ölmeden önce ölünüz gerçeğinde öteleri seyreden kamil insan, herkesi hiçbir fark gözetmeden dergahına davet eden büyük mürşit Hazreti Mevlana. Profesör Doktor Haydar Baş hocamız İslam ve Mevlana adlı eserinde Mevlana'dan böyle söz etmektedir. Bu maneviyat büyüğünün Şems'le buluşması onun için bir dönüm noktası olmuştur. Bu büyük buluşma hakkında belki pek çok şey anlatılmaktadır. Fakat ben bugün Arife anamızın dilinden aktarmak istiyorum sizlere. Bu bilgileri size aktarmama vesile olduğu için kendisine çok teşekkür ediyor ve ellerinden öpüyorum. Hazreti Pir, Mevlana ile görüşmek üzere Konya'ya bir derviş yollayacaktır. Konya'ya kim gider diye sorunca Şems, Erenler Şahı ben giderim cevabını verir. Hacı Bektaş-ı Veli, başlı git, başsız gel der ve onu Konya'ya gönderir. Şems Mevlana'nın evine varır, avluda Mevlana'ya ait tüm kitapları su dolu havuza atmaya başlar. Mevlana'nın kötürüm bir oğlu vardır. Şems ona döner ve git babanı buraya çağır der. Benim ayaklarım tutmaz, gidemem deyince tekrar kalk yürü ve babanı çağır der. Mevlana'nın oğlu sakat olmasına rağmen bir anda ayaklanır ve babasının yanına varır. Oğlunun yürüdüğünü gören Mevlana şaşırır. Sen nasıl oldu da geldin buraya diye sorar. Dışarıda bir adam var. Senin bütün kitaplarını havuza atıyor, bana da yürü dedi, yürüdüm cevabını verir oğlu. Mevlana Şems'in yanına gider ve ona kim olduğunu, ne istediğini sorar. Şems'ten şu sözler dökülür. Ey Mevlana, karadan okuma, ağdan oku, haktan oku, Ehli Beyt'ten oku. Görüyoruz ki Ehli Beyt'in içinde yer almadığı sözler karadan söylenen, yani sadece kalemle yazılan sözlerdir. Ne zaman ki Allah Muhammed kelamı Ali'siyle, Fatıma'sıyla, Hasan ve Hüseyin'iyle buluşursa işte o zaman söz manaya erişmiştir. Gönlün dile yansımasının kapısı aralanmıştır artık. Bu buluşmadan sonra iki hak dostunun konuşmaları şöyle devam eder. Mevlana Şems'e babamdan yadigar bir kitap vardı, bari onu atmasaydın suya deyince Şems havuza girer. Ve onun istediği kitabı bir damla su değmemiş halde hatta tozunu da çırparak kendisine verir. Artık Şems'in güneşi açığa çıkmıştır. Sıra imtihandadır. Şems Mevlana'nın teslimiyetini ölçmek ister. Git bir testi şarap getir der Mevlana, ben halk şarap içmesin diye bütün üzüm bağlarını kestirdim. Şimdi şarabı nereden bulacağım deyince Şems şurada bir mahzende şarap var. Oradan al getir deyince Mevlana büyük bir teslimiyetle şarabı almaya gider. Tabi onu sevenler elinde şarap testisini görünce kendisinden yüz çevirirler. Bu durum Hacı Bektaş-ı Veli'ye malum olur ve Hacı Bektaş-ı Veli Şemsi'ye yetiş Mevlana'nın başı dertte der. Mevlana'nın ayağı takılır, testi düşüp kırılır ve Şems orada belirir. Parmağını dökülen şaraba değdirip yalar. Bu pekmezmiş deyince halk da tadına bakar. Allah'ın kudreti orada tecelli etmiş ve şarap pekmeze dönüşmüştür. Şems'in ölümüyle ilgili ise çok değişik rivayetler vardır. Ama ben yine Arife anamızdan işittiklerimi paylaşmak istiyorum. Mevlana'nın büyük oğlu kız kardeşini Şems'ten kıskanır ve Şems'in başını keser. Hacı Bektaş-ı Veli'nin Şems'i Konya'ya gönderirken söylediği söz gerçekleşir. Ve Şems'in başı Konya'da bir kuyuya atılır. Gövdesi ise Hacı Bektaş Veli dergahına düşer. Şems'in gövdesi halen Hacı Bektaş Veli dergahında Güvenç Aptal'ın türbesinin önünde bulunmaktadır. O gün Şems Mevlana ile buluştu. Bugünse bizler aşığın maşuğa kavuşması gibi, Şems'in Mevlana ile buluşması gibi Ehli Beyt'i sevenlerle buluştuk. Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın önderliğinde Alevi, Sünni, Şii hepsi bir ve beraber olduk. Bir tarafta sen Türksün, sen Kürtsün, Alevisin, Sünnisin diyerek bizi ayrıştıranlar, bir taraftaysa herkesi hiçbir fark gözetmeden dergahına çağıran Mevlana gibi birliğin, beraberliğin önderliğini yapan, vatanına aşık, bayrağına sevdalı bir lider Profesör Doktor Haydar Baş hocamız var.
Aşığın maşuğa kavuşması gerçekleşti. Ehli Beyt'i sevenlerle kavuştuk. Şimdi sıra Şems'in Mevlana ile buluşması gibi liderimizle buluşmaya, onunla bir ve beraber olmaya geldi. Sayın Genel Başkanım, size Mevlana'nın şu sözüyle seslenmek istiyorum. Durma, çabuk gel, gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır. Hepinize teşekkürler.